Yaratıcı aktiviteler.
Bu bölümde bir uçan domuz yapacağız. Sizce nasıl yapılır? Ellerinizi ısındırın ve önlüklerinizi giyin. İlk olarak bir mandala ihtiyacımız var. Bu biraz küçükmüş. Bunu büyütmeyi deneyelim. Aa, hayır, kırmızı olmaz. Pekala, başka bir şey deneyelim. Hangi renk? Aa, tamam, işte bu iş görür. Aa, olamaz. Bu biraz fazla oldu sanırım. Şimdi de küçültmeyi deneyelim. İşte oldu. Uçan domuz için ayrıca pembe kartona, bir balona, pipete, renkli kaleme, makasa, ipe, yapıştırıcıya ve pompona ihtiyacımız olacak. İlk olarak kartonla başlayalım. Kartonun dikey uzunluğunda parçalar kesmemiz gerekiyor. Son olarak bundan 8 tanesine ihtiyacımız olacak ama 2 tanesiyle başlasak da olur. Parçaları bu şekilde çevirin ve yapıştırıcıyla köşelerinden birbirine yapıştırın. Daha sonra üstteki parçayı alın ve aşağı katlayın. Daha sonra diğer parçayı tersine katlayın. Affedersin dostum, teşekkürler. Daha sonra bu işlemi en küçük parçaya ulaşıncaya kadar tekrarlamaya devam edin. Harika! Artık yay gibi esnek bir bacağımız var. Üst kısmı yapıştırmadan önce domuzun ayağını yapmak için bir üçgen şekli kesin. Ve ardından kalem yardımıyla onu renklendirin. Harika! Artık 3 tane daha yapmanız gerekiyor. Kalan parçayı alın, 2 adet kulak ve 1 adet kuyruk şeklinde parçalar kesin. İsterseniz kuyruğun ucunu sivri yapabilirsiniz. Kulaklara detay eklemek için kaleminizi kullanın. Daha sonra ise kuyruğu yuvarlayın. Daha sonra balonunuzu alın ve şişirin. Robot kuş bu konuda yardımcı olabilir. Teşekkür ederim. Şimdi balonun ucunu kıvırın ve mandalla sabitleyin. Bu şekilde balon hava kaçırmaz.
Nereye gitti? Ah, neredeyse kaçıyordu. Yakaladım. Tamam. Balonu tekrar şişirelim ama bu kez daha dikkatli olalım. Balonun uçmasının sebebi içerideki havanın balonu iten bir kuvvet yaratarak dışarı çıkmasıdır. Ancak balonu sabit tutarsanız havanın kuvveti diğer şeyleri itecektir. Dostum, yardımına ihtiyacım var. Gördünüz mü? Balondan çıkan havanın kuvvetiyle onu ittik. Tamam, hadi balonumuzu süsleyelim. Ucunu kıvırdık ve mandalla sabitledik. Şimdi yapıştırıcı veya bant yardımıyla pomponu balonun üst kısmına sabitleyelim. Dilerseniz kalemle de çizebilirsiniz. Ardından burun deliklerini, gözleri, ağzı ve istediğiniz şeyleri ekleyin. Daha sonra bant yardımıyla kulakları, bacakları ve kuyruğu sabitleyin. İpi kesin ve kestiğiniz parçayı pipetin içerisinden geçirin. İşte böyle. Bant yardımıyla pipeti domuzun üstüne sabitleyin. İp parçasını duvara sabitleyin ve domuzunuzu uçurmaya hazır olun. Mandalı çıkarın ve işte gidiyor. Hadi tekrar izleyelim. İşte gidiyor. Harika.
Yaratıcı aktiviteler.
İyi geceler.